Merhaba arkadaşlar. Set 136 birinci soru. Düzlemsel bir aynaya gelen ışın ile ayna arasındaki açı, yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıya eşittir. Yukarıda AB ve BC düzlemsel aynaları arasındaki açı 70 derecedir. Buna göre E noktasından gelip aynalardan yansıyan ışın için alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın şu açıyla şu açı eşitmiş. Şu aradaki açı 60 derece ise buralarda nedir? 60'ar derecedir. Şimdi şurada H diyelim, şuraya L diyelim. BLH üçgeninde iç açılar toplamı yapacak olursak şu açıya kaç derece kalır? 50 derece kalır arkadaşlar. 70, 60 daha 130, 180'e tamamlayan açı 50 derecedir. 50 derece ile buraya geldiyse 50 derece ile de gider. Dolayısıyla alfa ne bulundu? 50 derece olarak bulundu. A şıkkı. İkinci soru. Şekilde A noktasından aynaya alfa derecelik açıyla gelen ışın zemine dik çarpmaktadır. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Bakın arkadaşlar şurada şurası alfa ise yukarıda bize birinci şekilde vermiş. Gelen ışınla giden ışında şu açılar neymiş? Eşitmiş arkadaşlar. O zaman alfa derecelik açıyla geldiyse yansıması da alfa derecelik açıyla olur. Burası 90 dereceydi. O zaman şurada bir dik üçgen var ve 30 60 90 üçgeni var. Alfa ne geldi arkadaşlar? 30 derece geldi. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Yandaki görselde bir X cihazı A ışını ve gönderme oranı verilmiştir. Cihaz kendisine gelen ışını gönderme oranı ile çarpılarak çıkan sonucu gidiş açısı olarak veriyor. Örneğin geliş açısı 30 derece olan bir ışın X cihazına gönderme oranı 2 olarak geldiğinde gidiş açısı 30 çarpı 2 60 derece olarak bulunuyor. Buna göre yukarıdaki gibi A noktasından çıkan iki ışın için verilen bilgilere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şurada hemen iç açılar toplamını bir yazalım önce. Şu gönderme oranını hesaplamadan önce. 4y artı 2z artı 110 eşittir 180. 110'u karşıya attım. 4y artı 2z 70 dereceye eşitmiş. Her tarafı 2'ye bölersek 2y artı z eşittir 35 geldi. Bu kenarda dursun. Şimdi 4y ile gönderilen açı gönderme oranı 3 bölü 2 olduğu için ne olarak yansıyacak? 6y olarak yansıyacak. Dolayısıyla şurası 6y'ymiş. Aynı şekilde 2z olarak gönderilen ışın ya da açı 3 bölü 2 gönderme oranıyla 3z olarak yansıyacakmış. Şurası 3z. Yani şurada iç açılar toplamı yapacak olursak 6y artı 3z artı alfa neye eşit? 180'e eşit. Bakın 6y artı 3z şu bulduğum ifadenin skaler katıdır. Yani 3 katıdır. Burada her tarafı 3 ile çarparsak 6y artı 3z ne bulundu arkadaşlar? 105 bulundu. Yerine yazalım. Burası 105'miş. Attım karşıya. Alfa ne oldu? 75 derece oldu. A şıkkı doğru cevabımız olur.